Herkese merhaba değerli izleyiciler. Bugün yine karşınızdayız, kalplere dokunan hikayemizin yepyeni, duygu yüklü bir bölümüyle. Bir kez daha gözleri yaşartan sahneler, kalpleri titreten kararlar ve öyle anlar geliyor ki, bazıları kalpleri birleştiriyor, bazıları sonsuza dek ayırıyor. Hepimizin tek bir dileği var, Seren mutlu olsun, Bahar hep gülsün. Çünkü Bahar sadece bir karakter değil, o bir umut, bir ışık, bir yeniden doğuşun sembolü. Eğer siz de Bahar'ı bizim kadar çok seviyorsanız, videomuzu hemen beğenin, kırmızı kalp ki bilelim. Bu hikayenin hiç bitmemesini isteyen kaç yürek var ama kimse bu kadarını beklemiyordu. Seren, yıllarca susup her şeyi içine atan o kadın, artık Aziz Uras'tan boşanma kararı alıyor. Artık sadece bir anne değil, güçlü bir kadın olarak ayakta duruyor. Ve işte tam o anda, Bahar onun yanında beliriyor. Bir dosttan öte, bir kardeş, bir omuz, bir destek gibi. Bahar biliyor ki Aziz Uras, tıpkı babası gibi, aynı hataları tekrarlıyor. Bu gerçeği görmek onu derinden yaralasa da, yine de Seren'in yanında olmaktan vazgeçmiyor. Fakat kaderin oyunları bitmiyor. Ne yazık ki, Aziz Uras ve Seren arasındaki o son sevgi bağı da kopuyor. Sessizlik içinde söylenmeyen sözler, bir vedanın hüznüyle yankılanıyor. İki kalp, iki ayrı yol. Ve o an, ekran başındaki herkesin yüreği burkuluyor. Bu sırada hikaye bambaşka bir yöne dönüyor. Evren, her şeyi değiştirecek bir gerçeği öğreniyor. Çocuğun babasının başka biri olduğunu keşfediyor. Bu sır, adeta bir fırtına gibi her şeyi alt üst ediyor ve kaderin garip bir cilvesiyle Bahar ve Evren'in yolları yeniden kesişiyor. Havada yarım kalmış cümleler, gözlerde saklı hikayeler ve kalplerde gizlenen o eski özlem. Hepsi birleşiyor ve sahneler birer birer izleyicilerin kalbini fethediyor. Kıvılcımlar, eğer siz de istiyorsanız ki Seren yeniden gülümsesin ve Bahar ile Evren yeniden bir araya gelsin, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Işıldayan kalp görelim bakalım, bu hikayeyle hala kaç kalp birlikte atıyor. Peki sizce, Aziz Uras yaptığı hataların bedelini ödeyip affedilebilecek mi? Aşk gerçekten her yarayı iyileştirebilir mi? Yorumlarda düşüncelerinizi bekliyoruz. Ve tabii ki, böyle duygusal, sürprizlerle dolu hikayeleri ilk siz izlemek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kırmızı Kalp sizin beğenileriniz, yorumlarınız ve desteğiniz bizim için en büyük motivasyon. İzlediğiniz için gönülden teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve unutmayın.